لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم.
2022 yılı Mevlid-i Nebi, Camiler ve Din Görevlileri Haftası açılış programı, Konya İl Müftülüğü Konferans Salonu'nda düzenlenen programla törenle başladı.
İbadet mekanı olması yanında camiler bizim için kutlu bir eğitim yuvasıdır zira. Hareketliliklerini bahane ederek çocuklarımızı camilerden uzaklaştırmayalım. Camilerimizi sevdirelim. Kadın erkek Müslümanlar olarak camiler hayatımızın kıyısında değil, merkezinde olmalı.
Bu yıl düzenlenecek olan programların konusu Peygamberimiz Cami ve İrşat olarak belirlendi.
Bu yıl 7 Ekim 2022 Cuma gününün de Mevlid Kandili olması nedeniyle 1-15 Ekim tarihleri Mevlid-i Nebi Camiler ve Din Görevlileri Haftası olarak Peygamberimiz cami ve irşat temasıyla birlikte değerlendirilecektir.
Konya İl Müftü Yardımcısı Kuddusi Uysal, hafta süresince Peygamberimiz Cami ve İrşat başlığı altında birçok program icra edileceğini açıkladı.
Yarın sabah namazında Kabu Camii'nde ailecek sabah namazında camideyiz sloganıyla, temasıyla inşallah sabah namazı buluşmamız var Kabu Camii'nde. 3 Ekim Pazartesi günü saat 13.30'da Hacı Veyiszade Camii'mizde öğle namazı sonrası bayanlara Diyanet İşleri Başkanlığı Hac ve Umre Eğitim Daire Başkanımızın bir sohbeti ve konferansı olacak. 4 Ekim 2022 saat 10 ile 13 arasında tüm görevlerimizle bir kaynaşma yemeği inşallah icra edilecek.
Program, görevlerini başarı ve azimle sürdüren din görevlilerine belgelerinin verilmesiyle son buldu.